Sevmeyenler bellidir, bir kara kuyu gibi. Su dolu, ışıl ışıl parıldar ve de sesinden bilinir. Uzakta, çok uzakta görünen kar dolu dağ gibi. Irmağın kenarında duraksa anlarsın. Belli olan kayalar suların içinde grimsi. Kayaların altında gizlenmiş kumlar. Belki altın zerrecikleri de çıkar ama beladır. Sevmeyenler bellidir, gizler kendini. Gizlenen her şeyin altından bela çıkar. Sevmeyenler bela olur, bela çıkartır.
Derdi divan kurem Leyla, gamed barema. Derdi divan kurem Leyla, gamed barema. Zindagi bito Leyla, zindan marema. Ey havar zindan marema.
Toprağı eşele, kök mü dersin sürekli çıkan? Yağmur yüklü kazanlar. Nerede efendim, nerede? Nerede bereket, nerede mucize? Sevmeyenler böyledir. Görmez işte, bilmez, doymak bilmez. Hasetten beslenir, dersin sevda. Şehvetten uyanır, dersin aşk. Malı, mülkü ve makamı duyar, dersin tövbe etmiş. Bir hanedir öfke içinde. Bir kıskançlık ki ciğer yakar duman içinde. Bir bencillik ki isyan ettirir. Bir nankörlük ki galeyana uğratır. Sevmeyenler böyledir efendim. Sevmeyenler bellidir, bellidir efendim, bellidir.
Reng zerdi xezan Leyla, xıçay payizə. Reng zerdi xezan Leyla, xıçay payizə. Reng zerdi kıyme Leyla, duri azizə. Ey havar duri azizə. Leyli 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 gan Leylem duana. Leyli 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 gan Leylem duana. Leyla büçküley nazar Hosay.